Kurban Bayramı için geri sayım başladı. Dini vazifelerini yerine getirecek olan vatandaşlar için vekaletle kurban kesim bedelleri yurt içinde on üç bin beş yüz lira, yurt dışında ise beş bin dört yüz elli lira olarak belirlendi. Vekaletle kurban bağışı için vatandaşa çağrıda bulunan Isparta İl Müftüsü Muharrem Biçer, vekalet yoluyla kesilen kurbanlar ihtiyaç sahiplerimize ulaştırılacaktır dedi.
Evet, Türkiye Diyanet Vakfımız yaklaşık elli yıldır diyorduk geçmiş yıllarda ama tam elli yıldır bin dokuz yüz yetmiş beş yılından bugüne kadar e, iyilik hareketinin öncüsü olarak gerek vekaletle kurban organizasyonu gerekse Ramazan ayında yapılan ve diğer aylarda yapılan iyilikler ve faaliyetler olmak üzere faaliyetlerini devam ettirmektedir. Bu yılda vekalet yoluyla kurban e, organizasyonunda Türkiye Diyanet Vakfımız fiyatları şu şekilde belirlemiştir. E, yurt içi e, kurban bedelimiz on üç bin beş yüz lira, yurt dışı kurban bedelimiz de beş bin dört yüz elli lira olmak üzere e, bu şekilde belirlenmiştir. Bu tabii e, bugün e, Balkanlardan Kafkaslara, e, Uzak Doğu'dan Afrika'nın en ücra köşelerine varıncaya kadar yurt dışında, yurt içinde de başta deprem bölgelerimiz olmak üzere ihtiyaç sahibi e, vatandaşlarımıza e, bu vekalet yoluyla kesilen e, hemşehir, gerek hemşehrilerimizin gerekse e, din kardeşlerimizin kesmiş oldukları kurbanları ulaştıracaktır.
Türkiye Diyanet Vakfı'na yapılan bağışların her geçen yıl artış gösterdiğini söyleyen İl Müftüsü Biçer, bağışta bulunmak isteyen vatandaşlar için de önemli açıklamalarda bulundu.
Geçmiş yıllarda e, ki organizasyonlarda her yıl trendimiz sürekli yükseliyor. Şöyle ki e, geçen yıl e, bir önceki yıla göre yüzde on beşlik bir artış sağlamış olduk Türkiye Diyanet Vakfı olarak. Bağışlar e, il ve ilçe müftülüklerimize müracaat ederek e, tabii banka şubeleri, e, online bağışlar ama e, daha kolay cemaatimizin, vatandaşımızın camilerde imamlarımız, Kur'an kurslarına, Kur'an kursu öğreticilerimiz aracılığıyla da bağışlarını gerçekleştirebilirler. Yeryüzünde iyilik hakim oluncaya kadar sloganıyla hareket eden Türkiye Diyanet Vakfımız e, bu vekalet yoluyla kurban organizasyonunda en güvenilir e, kurumlardan, kurumların hemen başında gelmektedir. Burada kurban vekalet yoluyla kurban organizasyonundaki bu ücretler organizasyonun yani kurbanın satın alımından kesimi ücretine ve dağıtımına varıncaya kadar bu şekilde fiyatlar belirlenmektedir.